Evet. Baba ile kızın konuşması.
Kızım. Sen uyuyor musun ama? Ama çay içeceğiz de bana bak. Şşt. Bak bakıyorum.
Pamuk. Pamuk.
Gözlerini biraz uyku tulumu. Uyku tulumu.
Şöyle çekeyim.
Niye uyuyor? <laughs> Bak bak gene uyuyor ya bak. <laughs> Biraz gözlerini. Bu kadar uyumak olmaz. O munculuğunu kıyayım mı sana? Kızım. Bu kadar uyumak olur ama. Sen hepten uykucu çıktın. Hayırdır? Hayırdır? <laughs> Buna bak buna. Ağzını, ağzını yerim senin. Biraz uykunu kaçırayım. Uyuma da.
Bırak uyusun da.
Uyumasın. Seveceğim onu. Pamuğum.
Bak daha yerleşti. Oh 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 oh, tamam, eli de koyduk.
Ne haber kızım? Sen beni özlüyor musun? Şşş. Tırnağın batıyor boğazım ama hayırdır? Hanımefendi. Ha bunu bir kapatayım. Şşt. Kız. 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 Tembel tavuk.
Kime çekti acaba?
Bana. Amcası. Kapatıyorum.